Motosiklet Show kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gaz kontrolünü anlatıyoruz bu videomuzda. Şimdi hemen geçelim konumuza. Unutmayın ki motosiklette en önemli şey gazdır. Gazı ne kadar iyi kullanırsak o kadar konforlu, güvenilir bir sürüş dinamiğimiz olur arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim motorumuzun üstüne. Kaskımızı taktık. Sağ tarafta gaz bulunuyor. Bu gazı nasıl kullanacağız? Ve nerelerde kullanacağız? Nasıl kullanacağız? Bu soruların hepsi cevabı şu an bu videomuzda olacak arkadaşlar. Şimdi viraj içine girerken gaz akıcı bir şekilde açılır ve viraj boyunca gazla oynanmaz. Bunu bilmeniz gerekiyor. İkinci olarak timseklere gelirken tam timseğe girdiğimiz esnada hafif gazla giriyoruz. Timseğin içinde kapatmıyoruz gazı. Çünkü dinamiğini bozarız sürüşünün ve ökün öne yük verdiğimiz için dengemizi bozup düşebiliriz. Şimdi viraja girdik, gazı açtık. Aynı şekilde akıcı şekilde devam ediyor. Acil bir durum olursa motoru dikleştirdik, yatıkken dikleştirdik, gazı kapattık ve frene müdahale ettik. Ama siz motor yatıkken gazı açtınız, önünüz ani bir şey oldu. Gazı kapattınız, dengeniz bozulur, yani öne yük vermiş olursunuz. Dengeniz bozulur ve yere düşersiniz. Bunun olmaması için acil bir durum olduğunda viraj içinde motoru dikleştiriyoruz ve gazı kapatıyoruz yavaş yavaş, arka frene veya ön frene basıyoruz. Tabii ki de ön frene çok abanmayın. Olabildiğince arka freni kullanın. Şimdi timseye geldiğimizde ise timseye yaklaştık, gaz açık. Timseye girdik, çıktık, aynı şekilde devam ediyoruz. Gaz kapatmıyoruz. Yani timseye gelmiş ön teker timseye vurduğunda gazı bir anda kesmiyoruz. Dengesini bozmuyoruz motorun. Şimdi örnek göstereceğim arkadaşlar size. İlk olarak dinamiğini bozmadan, yani gazı açarak gideceğim. Bir de sürekli gazla oynayarak gideceğim. Siz de farkı göreceksiniz arkadaşlar. İlk olarak motorumuzu çalıştırdık. Şimdi normal bir şekilde, yani akıcı bir şekilde gidiyorum. Şimdi ise gazla oynayarak gideceğim arkadaşlar. Şimdi farkı siz de göreceksiniz.
Gördüğünüz gibi çünkü sürüşü dinamiğini bozuyoruz biz. Büyük yükü arkaya veriyoruz. Gazı kapattığımız yük öne biniyor. Bunun olmaması için ne yapıyoruz? Bu şekilde. Gazı açıyoruz ve gazı da kesinlikle kapağı yap. Bu şekilde. Dönüşlerde de aynı kural geçerli. Virajda nasıl gazı bir anda kapatmıyorsak direksiyon gidon dönükken de kapatmıyoruz gazı bir anda. Yani döneceğiz. Gaz açık vaziyette giriyoruz ve açık vaziyette çıkıyoruz. Örneğini gösteriyorum aynı şekilde. Bu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Viraja alışmak için siz önce lazım. Böyle düşünebilirsiniz. Çünkü gaz motoru dengeli hale getiren en önemli alet. En önemli alet olduğu için arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle gazla oynamıyoruz. Motoru rahatsız etmiyoruz. Aynı şekilde. Zaten edersen arkada yolcu varsa arkadaki yolcu her aldığında ve panik yaptığınızda aynı şekilde kendinizi rahatsız edebilirsiniz. Korku anında elinize yansır. Mesela acil bir şey oldu. Acil bir şey olduğunda gazı aç, açıp kapatmaya başladınız. Mesela viraja gireceksiniz, panik yaptınız. Bu elinizde işte. Bunun olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ve normal sürüş esnasında vites attırırken de gaz kontrolü önemli. Vites düşürürken de önce şanzımanı rahatlatıyoruz, yani hafif gaz veriyoruz ve vitesi o şekilde düşürüyoruz. Aksi takdirde ilk baştaki bunu çok yapıyorsunuz ve şanzıman içten içe yiyor. Gaz veriyoruz ve vitesi düşürüyoruz. Gaz veriyoruz ve vitesi düşürüyoruz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Güvenilir bir sürüşümüz olsun. Kazasız belasız, belasız sürüşler dilerim. Kanalımıza aşağıda abone olmayı unutmayın. Yorum kısmında yorumlarınızı, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Elimizden geldiğince yeni videolarımız gelecek. Ufak tefek aksaklıklar oldu. Motorumuz arıza yaptı. Belli olaylar oldu. Bunun için videolar geç geldi. Kusurumuza bakmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.